Artvin Borçka'dayız. Karadeniz deyince akla ne gelir? Mısır ekmeği ve mısır. Ahan da bir mısır tarlası. Daha önce mısır topladık mı? Topladık. Peki Karadeniz usulü mısır toplama var mıdır? Bilmiyorum. Öğrenmek mümkün mü? Tabii ki ne. Bir de bulsak.
Suda pişmiş mısırı tuzlayıp yiyeceksin. Suda pişmiş mısırı tuzlayıp yiyeceksin.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Anacığım.
Efendim.
Nasılsın?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Çok şükür sizi gördük, daha iyi olduk.
Evet.
E, bebek kucağa alınır böyle pıt pıt gazı çıkarmak için de orak ne işi var omuzda?
Çala kesiyorum.
Neyi kesiyorsun?
Ha, bu çala, çala diyoruz biz. Hayvanlara yediriyorum.
Çala.
Evet.
Çala kaşık dedikleri böyle bir şey mi?
Çala kaşık ne bileyim biz çala diyoruz, hayvanlara yediriyoruz. Kaşık maşık falan.
Mısırlar toplandı mı?
Evet, misiller toplanmış. Evet, şimdi de böyle kucaklan fasulye topluyoruz. Bunu.
Fasulye mi?
Evet, daha fasulye.
Hangisi fasulye?
Görmüyor musun ya? Evet.
Bilmiyorum.
Buyurun.
Ha, taze fasulye topluyor.
Evet, evet.
E bu mısır tarlası değil mi bu?
Evet. Ama içine her şeyi koyuyoruz biz. Fasulye de koyuyoruz, çalanın mısır de yapıyoruz.
Başka ne var böyle?
Başka kabak var işte görüyorsunuz.
Mısır tarlasının içinde.
Evet.
Yer mi bol mu kalıyor böyle? Yer mi boş kalıyor da onları dolduruyorsunuz?
Boş kalıyorsa hepsini öyle karışık yapıyorum.
İsminizi bir de bağışlarsanız.
Hacer.
Hacer hanımefendi.
Efendim.
Bu işi yapacak daha gençler yok mu acaba hanede?
Var tabii ama yaşlılar daha da bilinçli eskiden böyle.
Bilinçli.
Evet.
Gençler cahil mi oluyor?
Cahil oluyor bir de yapmıyorlar şimdiki gençler. Bilmiyor mu şimdiki gençler? Daha da oturmayı severler. Böyle bir şeyleri de sevmezler.
O zaman bu cehaletle bilinçlikle bir alakası yok.
Ya.
Tembellik ve çalışkanlıkla bir.
A, onu da sen de işte, onu da ben de, evet sen de diyeceksin.
Ben mi dedim onu? Gelin var mı evde?
<laughs> Var.
Tembel mi?
Yok tembel değil o kadar da be.
O kadar değil.
Kendin, kendine göre tembel niyorsa ev işlerini yapıyor.
İş başa mı düşüyor böyle?
Efendim?
İş başa düştü yani.
Evet, bize düştü bu iş.
Çalaları siz toplayacaksınız burada.
Biz topluyoruz.
Bunlar hangi hayvanlar yiyor affedersiniz?
Bayağı hayvan biz at falan yapmıyoruz. Sadece bir ayna bir sığır yapıyoruz zaten.
Sığır.
Sığır, evet.
Sığırlar neyini yiyor ki ne bunun?
Bunu yiyorlar da komplosunu yiyorlar.
Olduğu gibi.
Olduğu gibi yiyorlar bunu.
Boğa bunu yer mi?
Yer tabii. Bizim yerler.
Yerler mi?
Evet.
Nasıl geliyor böyle alıyor mu?
Aman be sen daha fazla da diyorsun. Öyle sen niye yiyorsun? Boğulursun be.
Boğulmaz, sarı boğa diyorlar ya bize. Bilmiyor musun?
Bakacağım var.
Yok, biz kendi bildiğimiz usullerle beslenelim.
<laughs>
Kolay gelsin Hacer hanımefendiciğim.
Sağ ol, sağ ol.
Komşu mudur hanımefendi?
Evet, komşudur.
Yardıma mı geldi?
Yardıma gelmiş.
Konuşabilir miyiz?
Niye konuşamazsın?
Ne bileyim ben, öyle sordum sana. Ya! Yaşa be anne be. Yaşa. Zaten akıl başta değil.
<laughs> O kadar bir şey oldu.
Ee, yok yok iyi oldu böyle. Hafif vur. Oh be. Zihnim açıldı. İsminizi bağışlar mısınız anneciğim?
Zülfiye.
Zülfiye Hanım.
Evet.
Ayıp olmazsa yaş kaç?
Yaşım yetmiş dört. yetmiş dörde girdim şimdi.
yetmiş dört.
dört. Evet.
Elinde orak.
Evet.
Mısır tarlasında çalışıyorsunuz.
Çalışıyorum. Evet. Şimdi Ramazan geliyor ya, o zamana kadar bitiriyorum diye acele yap yapıyoruz hep.
Komşuya yardım ediyormuşsunuz.
He, o komşu bana yardım ediyor. Benimdi bu bahçe.
Ha, bu bahçe sizin.
Benim, evet.
Ev sizin mi?
Evet.
Komşu nereden geldi?
Komşu da orada yukarıda bir ev var, yolun yanında.
E canım, evde bu işi yapacak başka kimse yok mu? Yine
Ha bir daha gelin buradadır, o da kesiyor. Benim.
gelin hanım mı?
He.
Helal. Yerini çalıştırmayı başarıyorsunuz yani.
Evet. O bir de çalışıyorum da şimdi yemek yapılacaktı. Yemek yap dedim. Çocuğa bak dedim. Ben bahçeye gideyim dedim de durmadım evde. Ev işini sevmiyorum anlayacağım. Yani de onun için evden kaçtım.
E, tarla daha mı kolay ki?
Yani ev işi sevmiyorum ya, ben için kolaydı işte.
Aman evde bulaşık yıkamayayım, çamaşır yıkamayayım, ütü yapmayayım, yemek hazırlamayayım da gerekirse sabahtan akşama güneşin alnında tarlada çalışayım.
He he. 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 Yok, sabahtan akşama dayanamam. Biraz uzanmış idim, yeni geldim.
Mısırları ne yapacaksınız?
Mesela öyle böyle biliyor muyum?
Kurutuyorsunuz orada. Ne olacak onda?
Unutuyoruz.
Un mu olacak?
Un yapıyoruz, çok güzel oluyor. O birini de yiyoruz, onu da yiyoruz. Hoşumuza gidiyor yani.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol.
Şu işi bir de gösterirseniz bize nasıl kestiğinizi çalıları, şey çalları.
Aha da. Aha da. Böyle de. <laughs> Ya, kolaydır.
Kolaymış da.
Ya. Kolay olmaz.
Alayım ben oraya.
He. Aha.
Dinlen acık sen.
Tamam. <laughs>
Tamam. <laughs> Yani herhalde tamam.
Mısırı kuruttun ni, ambarda duruttun ni, nenen çarık giyerdi, bunları unuttun.
Sen de mısır gibisin ama.
Unuttun ni, mısırı kuruttun
Borç morç yok değil mi senin bana? Ha? Uzakta. Yani ben gösteriyorum şöyle kesiliyor diye. Mısır kalmasın da ucunda. Doğru mu yapıyoruz? Kolaymış. Hakikaten bulaşık yıkayıp çamaşır. Yo, ilk defa yapıyorum çal kesmeyi. Şuraya mı atıyorsun?
Suda pişmiş mısırı tuzlayıp yiyeceksin. Suda pişmiş mısırı tuzlayıp yiyeceksin. Mısırın türküsünü benden Mısırı kuruttun mu?
Ambarda unuttun mi? Nenen sarık giyerdi. Bunları unuttun mi? Bunları unuttun mi? Mısır unuttun mi? Ambarda unuttun mi? Nenen sarık giyerdi. Dil böyle oluyor ya Karadeniz'de. Sana nasılsın? İyiyim. İyi mi? İyi misin? İyiyim. Ambarda kuruttun mi? Nenen sarık giyerdi. Bunları unuttun mi? Bunları unuttun mi? Acaba horon da mısır, mısır tarlasında mı çıkmıştır? Ya düşünsene, aradan geçerken mecbursun. Figürlerin hepsi bence mısır toplarken çıkmış ortaya.
Suda pişmiş mısırı tuzlayıp yiyeceksin. Suda pişmiş mısırı tuzlayıp yiyeceksin. Mısırın türküsünü benden
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.